Hayırdır birader? Sen neye baktın?
Bakıyorum öyle, karar veremedim.
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Manyak mısın sen be?
Lan manyak!
Aha.
Neden abi ben efsanevi istemiyorum.
Enzel.
Ben efsanevi savaşı istemiyorum. Ben bu tipsizi istemiyorum arkadaş.
Bunu niye istemiyorsun ya? Abi ayıp ettin ya Enzel. Lan sen diye yapılır mı lan bu? Delikanlıydı lan o.
Çok çalışırsam ben de yapabilirim bence bunu. Güzel bir vücudu var. Övgüyü hak ediyor. Emeğin karşılığı bu olsa gerek. Harikulade. Silah çeksem ne yapabilir ya? Çakıyı çıkarsam ne yapabilir ya? Ne yapabilir?
Güzel. Artık TikTok'ta ismini öğrendim. Puslu ve Recan.
Boşalt lan kasayı. Şu anda seni gasp ediyorum.
Defolun gidin lan bu mekandan.
Kardeşim millet kafayı yemiş, silah bıçak çekiyorlar.
Abi ya sana bir şey soracağım ya. Ha. Abi şimdi 13 tane meybuzum var. Biri 3 tanesini istedi. Kaç tane kaldı abi?
13 tane kaldı.
Ya abi tamam, biri 3 tanesini zorla aldı. Geriye ne kaldı?
Geriye 13 meybuz bir de ceset kaldı aslan. Geleceği gördüğünüzü iddia ediyorsunuz, doğru mu? Evet, hepsini görebiliyorum, alayını, hepsini. Evet arkadaşlar, göremedi bunu. Bugün de bir şerefsizin foyasını ortaya çıkardık. Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Daha çok seven ha? Vay amına.
Çek bize amulu.
Niye lan emmoğlu?
Bizi beğendiler amulu.
Nasiye Hanım, birazcık daha salata alabilir miyim lütfen?
Hani yağ fazlaydı?
Karnımız aç, aç geldik.
Ben seni o kadar çok seviyorum ki böyle içime sokasım geliyor seni. Sonra da bağırsaklarımdan sıçra.